Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulullah ve ala ehli beyti ve sahibi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, önümüzdeki gece yani on yedi Mart Salı'yı çarşambaya bağlayan gece Rumi takvime göre Mart ayının ilk çarşamba gecesidir. Bu zaman diliminde Evliyaullah'ın keşfine göre Muhammed Mustafa Maul Ayneyn Hazretleri Evliyaullah'ın reislerinden, küşufat ehlinden bizattır. Naatül Bidayat isimli eseri vardır. Çok muteber bir eserdir. O eserinde e, buyuruyor ki Safer ayının son çarşambası, Hicri hesaba göre Safer ayının son çarşambası nasıl bir senelik belalar yağıyorsa, onun için dualar okunuyorsa, o tabii meşayih tarafından ittifaklı bir mesele. E, Mart ayının ilk çarşamba gecesi de böylece e, belaların yağdığı bir gecedir. Bu belalardan korunmak için akşam namazını müteakiben e, bazı surelerin ve zikirlerin yapılması lazımdır. Bu itibarla e, tabii Mart'ın ilk çarşambası e, yarın akşam yani on yediyi on sekize bağlayan gecedir. Bu önümüzdeki on sekizinci gün çarşamba, Mart'ın ilk çarşambası Rumi takvime göre. Zaten buna Berdül Acüz, koca karı soğukları deniyor. Ee, e, bu Ad kavminin helak edildiği bir haftalık çarşambadan çarşambaya olan süreçte koca karı soğukları e, olarak tabir edilen e, döneme rastlamaktadır. E, Safer'in son ayı ile demek Mart'ın da e, ilk çarşambası denk e, geldiği zaman e, orada Ad kavminin helakı gerçekleşmiştir. E, çünkü farkındaysanız e, Mart'ın dördü ilk çarşambaydı. Miladi hesaba göre normal sizin takvimdeki Mart. E, mesela sıcaklık yirmi derece. Düşünün. E şimdi bakıyorsun on yedi on sekizlerde dokuza düşmüş. Hava nasıl soğudu? E, buz gibi efendim soğuk kemiğin içine işliyor bir de yani. O kadar soğuk var şu anda. E, çünkü bu koca karı soğukları denen mevsimdir. Eski takvimlerde, Osmanlı takvimlerinde bunlar hep yazılıyordu. E, bu itibarla e, çok dikkatli olalım. Dua müminin silahıdır. La yaruddul kaza ille dua, kazayı kaderi ancak dua geri çevirebilir. E, dua silahül mümin, müminin silahı e, duasıdır. E, zaten zahiri tedbirlerimizi alacağız. O ayrı bir şey. Ama Allah'a yalvarma tarafını, Kur'an okuma, sure okuma, zikir yapma tarafını ihmal etmeyeceğiz. Bunun için e, bizim kırk dördüncü Risalemiz, rakam kırk dört olan Safer ayı ile ilgili risaledir. Bu risalenin e, yüz iki sayfası, yüz ikinci sayfasından yüz beşinci sayfaya kadar bu Safer ayının son çarşambasıyla bu Mart'ın Rumi takvime göre Mart'ın ilk çarşambası, yani yarın gece akşam namazını cemaatle kılalım. Kadınlara zaten cemaat şartı yok, evde kılar. Akşam namazını veya münferit kıldı adam, namazın peşine dünya kelam konuşmadan oturup bunları tek tek okuyalım. İşte Fatiha-i Şerife var, Besmele-i Şerife var, La Havle-i Şerife var, İşte Bismillahirrahmanirrahim durur, biraz uzun durun. Kitaptan bakmanız lazım. E, o dua var. Bunların hepsi yüzer kere okunuyor. Sübhon Kuddüs var, Ya Haliku var. Ondan sonra yirmi yedi İnna Enzelna var ama şu anda ben tabii size bu şeyi aklınızda kalmaz benim konuşmamla. Safer ayı kitabı Risalesinin yüz iki ile yüz beşinci sayfeleri arasında yüz ikiden başlıyor, yüz beşte bitiyor. En son salavat-ı şerife yüz beşte. Onun için o aradaki sayfeleri bitti zannetmeyin. yüz beşin sonuna kadar verilen adet ve rakam üzere sayılar çok önemlidir. yirmi yedi dedim, yirmi sekiz olmaz, yirmi altı olmaz. Ne demek? Anahtarın dişleri gibi şifrelidir. Bunlar Evliyaullah bunlar tespit etmişler. Fatiha şu kadar. İnna enzelna bu kadar. Ne buyurulduysa sayıya riayet edecek. Bir de sağa bakarak, sola bakarak, televizyona habere bakarak, çoluk çocuğa arada laf atarak, bir şey söyleyerek bunlar tesir etmez. Duanın huzur, ruhu huzurdur. Huşudur. Yani Allah ile senin aranda e, efendim tenha bir mahalle ve seslerden biraz uzak mümkün mertebe efendim okurken Fatiha'da İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, ancak senden yardım istiyoruz ya Rabbi, bu sene yağacak belalar, afetler, virüsler, mikroplar, her türlü bulaşıcı hastalıklar vesaire belalara karşı senden yardım istiyoruz. Burada Allah'a yalvarıyoruz. Kimse Allah'ın gayrından bir şey isteyen yoktur. Onun için e, sizi özellikle sevdiklerimizi de bu hususta uyarmaya ve bu videoyu paylaşmaya ve bu duaları ve zikirleri okumaya, okutmaya Allah rızası için, sizi sevdiğim için, belalardan da korunmanız için tavsiye ediyorum, teşvik ediyorum. Rabbim cümlemizi e, şerli e, bütün hadiselerden ve hastalıklardan ve afat semavi ve afat aradiyeden bu e, on yedi Mart on sekize bağlayan gece akşam namazını mütakiben okuyacağımız sure-i celileler ve e, zikirler hürmetine e, mahfuz emin eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve sellem.